Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size levain kurabiyesi yapacağım. yüz yirmi beş gram tereyağımız, bir tane yumurtamız, yarım çay bardağı esmer şeker, çeyrek çay bardağı toz şeker, nişastamız, damla çikolatamız, iri doğranmış cevizimiz ve bir su bardağı unumuz var. Burada da kabartma tozu, vanilya, kabart, karbonat ve tuzumuz bulunmakta. Şimdi yapımına geçebiliriz. Tereyağımızı yoğurma kabımızın içine alıyoruz. Daha sonra beyaz şekerimizi atıyoruz. Esmer şekerimizi de boşaltıp karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi iyice karıştı. Şimdi yumurtamızı boşaltıyoruz. Tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi içine unumuzu atıyoruz. Nişastamızı koyuyoruz. Daha sonra vanilya, kabartma tozu, karbonat ve tuzun bulunduğu bu karışımı boşaltıyoruz. Tekrar karıştıralım. Şimdi karıştırmaya şöyle elimizle devam edelim. Çok katı bir hamur olmayacak hamurumuz. Gördüğünüz gibi böyle biraz cıvık. Damla çikolatamızı boşaltalım. İri doğranmış cevizlerimizi bu şekilde yediriyoruz. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde spatula ile, yani ele yapışıyor, cıvık bir hamur. Ama bundan korkmayın, zaten cıvık olması gerekiyor. Buzdolabında on beş dakika dinlendireceğiz. Ağzını streç filmle kapatalım. Buzdolabına atalım. Gördüğünüz gibi ağzını streçledik. Şimdi buzdolabına atıyoruz. on beş dakika sonra yuvar.
Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu çıkarttık. Bir kaşık yardımı ile şöyle göstereyim. Şöyle hamurumuzun elimizde yuvarlayalım. Şöyle elimizi ıslatırsak daha kolay olacaktır. Bir de tepsimize dizerken çok fazla şey yapmayalım. Çok çabuk dağılıyor. Böyle bu şekilde yağlı kağıt serilmiş tepsimize diziyoruz. Fırında pişirme süremiz on dakika. Eğer üzerini kızartmak istiyorsanız fanlı ayarınızı açın fırınızın. Daha güzel kızaracaktır. Gördüğünüz gibi levain kurabiyelerimiz pişti. Şu anda çok sıcak olduğu için dokunamıyorum. Böyle biraz yumuşak gibi gözükür ama soğuduktan sonra çok akışkan bir kurabiye olacak. Afiyet olsun.